Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mela erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim en tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zâlike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Çok aziz, değerli kardeşlerim, Gülzâr-ı Sâmini okumalarına devam ediyoruz. Malum haliniz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sıradan insanlardan farklı olarak Cevami'ül Kelim sıfatının mazharıdır. Yani az sözle milyon kitaplık manaları söyleyebilir. Cenab-ı Fahri Kainat Efendimizin tam varisi ekmeli olanlar, kümmelini evliyaullah dediğimiz zatların da Cenab-ı Fahri Kainat Efendimizin Cevami'ül Kelim sıfatından hazları, nasipleri, verasetleri vardır. Bu münasebetle Gülzâr-ı Sâmini dediğimiz büyük bir velinin sohbetlerinden ibaret ama o sohbetleri ehil olanlar ki dinleyenler bize şöyle demişti. Kürsüsünün önü ulema kavuğuyla lahana tarlasına dönerdi. Dinlemişler, bir kelimesini bile zayi etmeden yazmışlar. Sıradan cemaatin anlaması biraz zor. O devrin insanının anlayacağı dille konuşmuşlar. En az 150 sene evvelki bir sohbettir bu. Fakat biz bu veciz mana yüklü sohbetleri kardeşlerimize biraz daha bu devrin lisanına uydurarak anlatmaya gayret ediyoruz. Şöyle buyuruyor Hazreti Pir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri hadis-i şeriflerinde ferman buyuruyorlar ki, müjde o kimselere ki adin cennetine giderler.
Cennet de tabaka tabakadır, cehennem de tabaka tabakadır. Cehennemin en şiddetli azabı olan yere münafıklar gidecektir. Kur'an-ı Kerim innel münafıkine fid-derkil esfeli minen nar buyuruyor. Cennet-i Ala'nın da en yüksek makamı olan Adin cennetine Allah'ın sevgilileri, Allah'ı sevenler, Allah tarafından hakikaten sevilen seçkin müminler gidecekler. Zerre kadar imanı olan kimse cennet-i alaya girecek. En son cehennemden çıkacak zatın Hannat adında birisi olduğunu Peygamberimiz haber veriyor. Hannat cehennemden çıktığı zaman bilmiyoruz kaç milyon sene yanacaksa orada. Çünkü ahiretin sınırı yok. Ahiret bir günlük, bin günlük, milyon günlük bir alem değil. Herkes seyyiatının, günahlarının derecesince eğer Cenab-ı Hak affetmezse, şefaat eli ulaşmaz da artık bunun cezası şudur denilirse Cenab-ı Hak işimizi oraya düşürmesin. Şöyle bir örnek vereyim, maksat iyi anlaşılsın diye. Bir vakit namazı terk etmenin ahiret cezası 80.000 sene yanmaktır. Allah esirgesin. 5 vakit namaz 400.000 sene eder. Ahiretin bir günü dünyanın 1000 yılına bedeldir. Onun için ahireti dünyaya göre hesaplamayalım. Günahın işlemek şöyle dursun, semtine yaklaşmamaya çok itina gösterelim. Şimdi cennetin 8 tabaka olduğunu hem Kur'an-ı Kerim hem hadis-i şerifler bize haber veriyor. Ama bir cennet var ki fi cennati adn diyor Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz. Adin cenneti en yüksek dereceye çıkan bu bir müsabaka meydanıdır. Kaç nefes dünyada kalacağımız belli değil ama dünyada ömür boyu yaşayıp da bir nefes Allah demeden gidenler de var. Allah esirgesin, bir nefesini bile boşa geçirmeden daimi zikrullahla geçirenler var. Daimi zikrullah'la geçirenlerin arasında da Peygamberimizin şöyle haber verdikleri var. Nefesün min enfasil müştakin tuvazi amele thegaleyn. Allah'ın sevdiklerinden, aşık-ı sadıklardan öyleleri var ki onların bir nefesi tüm insin ve cinnin amelinden kıymetlidir. Tüm kainatın amelinden, ibadetinden kıymetlidir. Cenab-ı Hak özellikle ümmeti Muhammed'e sayılmakla bitmeyecek kadar namütenahi nimetler ihsan etmiştir. O yüzden de ayrıca Rabbimize hamd etsek Şükrünü eda etmekten aciziz. Şimdi Fakr-ı Kainat Efendimiz buyurdular ki, müjde o kimselere ki Adin cennetine gidenler. Cenab-ı Hak bizi de onların arasına girenlerden eylesin. Bu cenneti adne üç taife gider. Üç taife. Enbiya, peygamberler. Onlar zaten cenneti alaya ve en yüksek derecesine gidecekler. İkincisi sıddıkîn, sadıklar. Rabbim bizi de onlardan eylesin. Onlara bağışlasın. Üçüncüsü de şehitler. Şehitleri maksadımı anlatabilmek için iki kısımda size takdim etmek isterim. İki türlü şehit var. Birisi muharebe meydanında veya dinini, devletini, vatanını, milletini, namusunu, iffetini muhafaza için düşmanla savaşırken düşmanın darbesiyle, kurşunuyla, silahıyla ecel şerbetini içenler. Bunlar ahiretin en saltanatlı insanları olacaklar. Şehitler mahşer meydanına yürüdükleri zaman biliyorsunuz şehitlerin cesetleri yıkanmaz. Kanlı elbiseleriyle gömülürler. Peygamberlere öldü demek caiz ama şehitlere öldü demeyin diyor Cenab-ı Hak. Öldü demeyin. Ve la tegulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat. Sakın şehitlere öldü demeyin. Kanlı elbiseleriyle gömülürler. Bir de peygamberler öldüklerini bilirler, şehitler bilmezler. Bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Ölen her insanın rızkı kesilir, şehitlerin rızkı devam eder. Böyle farklı meziyetleri var. Mahşer meydanına kanlı elbiseleriyle yürüdükleri zaman mahşer halkı secdeye kapanacaklar. Allah geldi zannedecekler. Allah gelmekten münezzehtir. Ama bu umum Müslümanların bildiği şehitler. Bir de şehidi ekber var. Peygamber Efendimiz Tebük muharebesinden döndüğü zaman daha yerlerine oturmadan sahabe-i kirama şöyle emretti. Racana minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Küçük cihattan döndük, büyük cihada geldik. Sahabe şaşırdı birden. Ya Resulallah dedi, nasıl gidip geldiğimizi sen biliyorsun. Medine-i Münevvere'den çık, Ağustos'un sıcağı, 500 kilometre git, 500 kilometre gel. Bir hayvana 10 insan sırayla biniyor. Bir hurmanın çekirdeğini ağızdan ağza nakledip somurarak susuzluklarını gidererek gittiler geldiler.
Efendimiz buyurdu ki evet, o cihadı asgardır, küçük cihattır. Büyük cihada geldik. Büyük cihat nedir? İnsanın el cihadü bi nefsi, kendisiyle savaşmasıdır. Yiğit işidir. Çünkü insanın kendisiyle savaşması demenin başka bir manası kendi kendine kavuşması demektir. Cenab-ı Hak bize hac nasip ettiği zaman gençtim. Beytullah'ı gördüğüm zaman malumunuz Beytullah görüldüğünde yapılan ilk dua müstecaptır. İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki ben Beytullah'ı gördüğümde yaptığım duam şu oldu. Ya Rabbi, bundan sonra her kime dua edersem duam makbul olsun. Büyük adam duası. Cenab-ı Hak da benim kalbime şunu ilham etmişti. İki şey istemiştim. Birisi, Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in dinine hizmete, gönüllerine hizmete beni muvaffak eyle. Az da olsa Rabbime sonsuz hamdolsun. Ama ikincisi bundan daha önemliydi. Ya Rabbi beni kendi hakikatıma ulaşmaya muvaffak eyle. İnsanın kendi gönül dünyası insanın dış dünyasına Çin kadar uzaktır. O yüzden Peygamberimiz ilim Çin'de bile olsa arayınız diyor. İnsanın iç dünyası bitmez tükenmez bir alemdir. O aleme kavuşanlar şehidi ekber olarak huzur Rabbül Alemine çıkarlar ki onlar Abdülkadir Geylani gibi, Şah-ı Nakşibendi gibi, İmam-ı Azam gibi, İmam-ı Şafii gibi rahmetullah aleyhim, elhamdülillah bu ümmeti Muhammed'de böyleleri çok olacak. Yarın mahşer kurulduğu zaman 120 bin saf olacak diyor Peygamber Efendimiz. 120 bin safın 80 bini tek başına Peygamber Efendimiz'e ait. Ve bu 80 binin de neredeyse yarısı Beni İsrail'in peygamberleri gibi olacak. Allah şefaatlerine nail etsin. Şimdi Adin cennetine bir peygamberler, iki sıddıklar, üç şehitler girecek. Cenab-ı Hak ikinci şehit sınıfına girmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Cennetin bahası yoktur. Ama bahanesi vardır. Bahanesi vardır. Bahane nedir? Birinci bahane tam niyet etmektir. Vücudun bütün zerresiyle Allah'a kul olmaya, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmeye talip olmaktır. Gücümüzün yettiği kadar. Gerisini şimdi kendisi söyleyecek. Bu cennete Cemalullah aled devam temaşaya layık olanlar girer. Şimdi cennete girmek büyük bir bahtiyarlıktır. Ama cenneti alada keşke var mı? Keşke. Keşke var cenneti alada. Veylülli suresinde Rabbimiz şöyle emrediyor. Birden ayet hatırıma gelmedi. Gelir şimdi. Narullahil mugadetülleti tettali'u alel efide. Allahu Zülcelal'ın bir ateşi var. Cesedi yakmaz. Ama gönülleri yakar. Ateşi suzi firak ezher azabi betteres. Bizim tasavvuf dilimiz Farsça olduğu için bu okuduğum beyit Farsçadır. Ayrılık ateşi her ateşten daha tehlikelidir. Cennete girersin ama Cemalullah'ı herkes amellerinin derecesine göre görecek. Kimisi 10.000 senede bir kere. Şimdi şu çekim yaparken ışığı artırdılar. Bura aydınlandı. Eğer o ışığı anında söndürseler bura birden kararır. Halbuki yine ışık var, aydınlık var. Ama işte cenneti âlâ da onun gibidir. Cemalullah'ı gördüler mi? Cemalullah'ın lezzeti yanında cennet hiç sınıfında kalacak. Şimdi o cennetten bir misal okuyacağım ben Kur'an-ı Kerim'den. Bu cennette 4 ırmak vardır diyor Hazreti Pir. Adin cennetinde 4 ırmak vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Miraç'ta 5 ırmak gördüm diyor. 4'ü Anadolu'da. O yüzden İstiklal Marşı şairimiz kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda diyor. Cennet vatan. Seyhun, Ceyhun, Dicle, Fırat bunlar cennet ırmakları. Bir gün gelecek kuruyu verecek. Ve Peygamberimiz buyuruyor ki Fırat kuruduğu zaman altından, temelinden altın çıkacak, yemeyin. O altına tenezzül etmeyin, yemeyin. Peki ya Resulallah o gün biz orada bulunur da başka yiyecek olmazsa siz onu yemeyin, Allah sizi açlığından öldürmez diyor Peygamber Efendimiz. Şimdi Keban'a bütün dünya gözünü dönmüş. Bundan 10 sene sonra dünyanın bir numaralı meselesi gıda meselesi olacak. Keban bütün dünyayı karşılayacak, mahsul verecek. O yüzden Yahudi bunları bizden daha iyi biliyor ha. Yani bizi inanmıyor diye İslam dinini kabul bilmiyor zannetmeyin. Bizden çok iyi biliyorlar birçok meseleyi. Çünkü Yahudiler şunu Allah'a pek inanmıyorlar da net biliyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dudaklarından yalan çıkmaz. Ne dediyse hepsi doğrudur ama kinlerinden inanmıyorlar. O ayrı mesele. Elhamdülillah iman bize nasip olmuş. Cenab-ı Hak imanla yaşayıp imanla ölmeyi cümlemize lütfetsin.
Bu Cennet-i Adin'de dört ırmak vardır. Dünyadaki dört şey onun misalidir diyor Hazreti Pir. Bizim hayatımızda da dört şey var şu anda. Var ama birileri çıktı geldi, kökünü kurutmaya niyetledi. Kendine göre. Nedir o? Bu dünyadaki dört şey, kim onları cem etmeye muvaffak olursa dört nehirden haz ve nasibini alır. Dünyadaki dört şeyden. Nedir onlar? Şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Bizim yaşadığımız dünyada dördü de yasaklandı. Tekke zaviye kanunları çıkarıldı. Hala yasak devam ediyor. Hala. Bu millet Müslümandır deyip birisi sesini çıkaramaz. Yasak. Konuşmak bile suç. Ben Kayseri vaiziyken 21 yaşında gençtim, heyecanla konuşuyordum. Kayseri müftüsü Kahramanmaraşlı. O 11 Eylül mü 12 Eylül mü oldu? İhtilal yaptılar. Kahramanmaraşlı bir general de geldi, Kayseri valisinin makamına oturdu. Vali, emekli general, ben vaizim, müftü de Kahramanmaraşlı Abdullah Edip Hoca. Sehur vaazı var Kayserilerin. Sehur'da en az bir saat konuşurduk o zaman. Bazen 1,5 saate dayanırdı. Gece konuşmamızı bile takip ediyormuş bizim Maraşlı müftüye, Maraşlı general telefon ediyor. Hocam bu gece vaizin şeriat demiş. Allah bir daha o günleri yaşatmasın bu mübarek millete. Ama tarikat, marifet, hakikat hepsi şeriatın içerisinde. Şeriatsız ne tarikat olur, ne marifet olur, ne hakikat olur. Şimdi bazı sapıklar var. Hayatları şeriat-ı garra-i Muhammediye katiyen uymadığı halde biz şeriatın özüyüz diyorlar. Ama buraya unutmamak için Hazreti Mevlana'nın şu sözünü hemen söyleyeceğim. Mevlana'mız ömrünün sonuna doğru şöyle dedi. Bir adamın, bir insanın şu omuzunda Cebrail aleyhisselam gibi 600 bin kanadı olsa, her kanadında 600 bin kerameti olsa, keramet kıymetli bir şey. Ama şeriatı mazbut olmasa, kıyamete kadar o adama ömür verseler, uçsa 600 bin kanadıyla, şeriatı yoksa varacağı yer hayvan ahırıdır.
Şeriatsız din olmaz. Şeriatsız tarikat olmaz. Şeriatsız marifet olmaz. Şeriatsız hakikat olmaz. Ama bunların hepsi şeriatın içinde olmakla beraber Almanya'da görev yaptığım zaman bir askeri ateşe beni telefonla aradı. Hocam dedi, bulunduğum muhitte devleti temsil eden tek hoca sen misin? Mannheim'ın hapishanelerine gideceğiz. Peki geldi dini ateşe, devlet askeri ateşe. Geldi beraber gittik hapishaneye. Bir kapıdan giriyoruz. Arkamızdan şırak diye demirden kapı kapanıyor. İkinci kapıya varıyoruz. Bir düğmeye basıyorlar. Şırak diye açılıyor. Biz geçiyoruz. Yine kapanıyor. Demirden kapılar. Şimdi şeriatı yaşamadan tarikata girdiğini söyleyenler şunu kesin bilsinler ki şeriatı yaşamayanlara tarikat kapısı demirden kapılarla kapalıdır. Girdim zannederler, hayvan ahırına girerler. O yüzden şeriatı tam yaşayanlara Cenab-ı Hak diğer vasıtalar da var. O vasıtalar da hazır oldu mu tarikat kapısı açılır. Şeriattan başka bir şey değil. Ama aynı şeriat sarayı değişir. Diyelim ki gümüştense altın olur. Altındansa yakut olur. Yakuttansa zümrüt olur. Cenab-ı Hak bunların hepsine muktedirdir. Ama her girilen yerde demirden kapılar vardır. Efendim ben Kur'an-ı Kerim bana yeter. Asrın büyük tehlikesi. Kur'an-ı Kerim elbette yeter de sen Kur'an'la konuşmayı biliyor musun? Allah esirgesin. Şimdi gençlere bunu söylüyorlar. Peygamberin devrinde mezhep mi vardı? Peygamber bir postacı gibiydi. Görevi Kur'an-ı Kerim'i getirip insanlara tebliğ etmekti. Vazifesini yaptı ya vazifesi bitti diyorlar. Gençlerin de hoşuna gidiyor, akıllarına uygun geliyor. Yaşadığım olayı söyleyeyim. Münih'te devlet görevlisi iken o zamanlar işte bu 28 Şubatlar vardı. Yaşar Nuri Öztürk'ün Kur'an'daki Müslümanlık adlı eserini 5000 tanesini parasız dağıttılar bedava. Parayı esnaftan aldı konsolosluk, bedava dağıttılar. Niye? O çalışmanın kökü peygamberi devre dışı bırakmak. Biz şimdi haftada 4 gün üniversite gençliğine akşam dersine gidiyorum. Öğrettiğim ilk şey dinin ana kaynağını doğru öğreneceksiniz. Nedir ana kaynağı? Bizim zamanımızda edille-i şer'iyye usul-i erbaa deniliyordu. Dinin 4 ana direği. Fakat dinin ana kaynağı diyoruz. Nedir o? Her Müslümana bilmesi farz olan ilimdir. Kitap, sünnet, icma ümmet, kıyas-ı fukaha. Bu dördü olmazsa Kur'an'la işi kurtarırım diyenlerin önü dinsizliğe çıkar. Allah esirgesin. Evet, Kur'an her şeye kafi ama İmam-ı Azam gibi Kur'an'ı anlayabilir misin? Gelelim mevzumuza. Yunus Emre'miz bunu şöyle anlatmış. Şeriat, tarikat yoldur varana, marifet, hakikat andan içeru. Şimdi bu dünyadayken Hazreti Pir şöyle diyor.
Bu cennette dört nehir vardır ki dünyada dört şeyin misalidir. Bu dünyada dört şey ki bunları kim cem'e muvaffak olursa o nehirlerden tamamıyla Adin cennetinde nasibini alır. Onlar da şeriat, tarikat, marifet ve hakikat mertebeleridir. Evet, bir adam şeriatla amel edip, tarikata salik olup, marifete vakıf olup, hakikate vasıl oldu mu, bu dört mertebeyi cem eden zat, ahiretin bütün nimetlerinden, peygamberlerin aldığı nimetten. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle emrediyor. Ve men yuti'illâhe ve rasûl. Kim Allah'a itaat eder, Resulullah'a itaat ederse fe ulaike ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin ve hasune ulaike rafika. Bu söyleneni ayetle Kur'an-ı Kerim tasdik ediyor. Allah ve peygambere itaat edenler, nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle huzur Rabbul Alemine varırlar ve hasune ulaike rafika, nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin arkadaşlığı ne güzel bir arkadaştır. Hazreti Pir'in söylediği bu manayı ifade etmek üzere Sure-i Muhammed'in 15. ayetini de tercüme edeceğim. Ama bu mevzu bitmedi. Bıraktığımız yerden Gülzâr-ı Sâmini okumalarına bundan sonra devam ederiz inşallah. Rabbimiz şöyle emretmiş 15. ayet Muhammed Suresi sallallahu aleyhi ve sellem. Estaizu billah. Meselul cennetülleti vuidel muttakun. Cennetin misali, müttakilere Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği misali şöyledir. Fiha enharun min ma'in. O cennette min ma'in gayri asin. Saf bir su. İçtiğin zaman abu hayat gibi. İçinde başka yabancı madde yok. Ve cealnâ min ma'in külle şeyin hay. Her şeye sudan hayat verdim diyor Cenab-ı Hak. Su sıradan bir olay değil. Ama yeri gelecek Sure-i Mülk'ün son ayeti. Kul eraen eytüm in asbaha ma'ukum gavran femen ye'tikum bima'in ma'in. De ki Habibim onlara gördünüz mü? Ne diyorsunuz? Sularınızın kökünü kurutu verirsem size göz göz suyu kim verir? Hele bir de gönüllerin suyu kurursa, akılların suyu kurursa, kalplerin suyu kurursa, ruhların suyu kurursa. Bunlar da mı var? Bunlar da var. Daha ileriye doğru sonsuz mertebe var. Ne mütenahi. İnsan çok büyük varlıktır. Ayetin tercümesini bitireyim. Bulanmayan, rengi, tadı bozulmayan saf bir su. Bir, birinci ırmak. Cennet-i Ala'da. İki, ve enharun min lebenin lem yetegayyer tamu. Sütten bir ırmak. Katiyen bozulmaz, kokuşmaz. Tadına doyulmaz. Kardan beyaz. Cennet-i Ala'daki ırmaklar bunlar. İkinci ırmak. Ve hamrun ve enharun min hamrin. Kevser şarabından bir ırmak. İçenler sarhoş olmazlar. Lezzetül lişşaribin. İçenlere Doyulmaz lezzetler verir. Ahiretin lezzeti sakın ola ki dünya lezzetleriyle kıyas olunmuyor. Ve enharun min aselin musaffa. Saf süzülmüş baldan bir ırmak. Saf süzülmüş baldan ırmağın dünyadaki modeli hakikattır. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Ve lehum fiha min kulli semerat. Ayrıca bildiğimiz ve bilmediğimiz kaç milyon çeşit meyve varsa hepsinin en mükemmeli cennet-i alada cennet ehline ikram olunacaktır. Ama bunların hepsinden kıymetlisi, bunların hepsini ikram ettikten sonra Cenab-ı Hak ehli cennete şu soruyu soracak. Ey kullarım, size ikram etmediğim ne kaldı? Cennet ehli diyecekler ki ya Rabbi günahlarımızı affettin. Bu kadar suçumuzu bağışladın. Bizi Sırat köprüsünden geçirdin. Cenneti alana koydun. Bundan daha kıymetli ne var? Bizi affettin. Cenab-ı Hak emredecek ki siz alimleri dinlemediniz mi? Alimler size demediler mi? Ya Rabbi hatırlamıyoruz. Sen bize söyle. Cenab-ı Hak emredecek ki sizlerden razı oldu. Radıyallahu anhum ve raduan. Şimdi biz Rabbimizden razıyız diyoruz ama asıl rızanın ne olduğunu orada anlayacağız. Çünkü kul Allah'ının rızasını gönlünde hissetmeden Rabbisinden tam razı olmanın zevkini, hazzını, neşesini yaşayamaz. Sebep? Sebep de Beyyine suremizde Cenab-ı Hak "Zâlike limen haşiye Rabb." Allah'a karşı gönülde haşyet, gönülde saygı, gönülde tazim ve hürmet. O her türlü hürmete, her türlü tazime layıktır. Cenab-ı Hak o hazzı, o lezzeti tadanlardan eylesin. Ve mağfiretun min rabbikum. Dört ırmaktan da, meyvelerden de, hepsinden daha kıymetli olan Allahu Zülcelal sizi affettim dedi mi her türlü nimete mazhar olunmuş. Ayet burada bitmiyor. Bir de Rabbimiz bu rahmetidir. Ayetin sonunda bir de gazabı var. Onu da söylüyor. Onunla bitirelim. Şöyle buyuruyor. Kemen huve halidun finnâr. Cehenneme girenler bu nimetlerin ne olduğunu bilirler mi? Cennete girenlerle ebedi cehennemde kalanlar mukayese olunur mu? Ve sugu maen hamima. Onlara saf su değil, hamim diye bir su içirecekler. Hamim nedir? Hamim, cehennemde yananlar eriyecekler, bir daha yanacak, eriyecekler, eriyecekler, eriyecekler. Onların eriyikleri akacak.
Kan, irin akacak. Ateşle de pişirilecek. Cehennem ehlinin içeceği budur. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Habibi Edibi hürmetine cennetin Kevser şarabından içmeyi cümlemize nasip eylesin. O hamimden içince fakat em'aehum, İç organları tamamen dökülecek, eriyecek. Onu tekrar içirecekler. Böyle azap devam edecek. Biz dönelim işin başına. Bu dünyadayken şeriatı, tarikatı, marifeti, hakikati. Şimdi güya kanun çıkardılar, hepsini yasak ettiler. Halbuki gönüle yasak koyulamaz. Bir şeyle bitireyim. Fahri Kainat Efendimiz geçiyordu. İslam'ın ilk şehitlerine de zalimler zulmediyordu. İslam'ın ilk şehitleri, Allah şefaatlerine nail etsin, Yasir ve Sümeyye karı koca. Bir de onların değerli evlatları var, Ammar. Genç delikanlı, üçünü zincire vurmuşlar. Demirden kancalarla kancalıyorlar. Dayanılmaz bir işkence, açılan yaralara tuz basıyorlar. Peygamber Efendimiz de göz göze geldiler. Efendimiz şöyle dedi. Ey Yasir ailesi, dayanın, bu gecenin bir sabahı vardır. Bir gün güneş doğacak. Bu normal. Kainatın en merhametlisi böyle diyecek tabii. Biliyor ileriyi. Fakat o iki şehit şöyle dedi. Ya Resulallah, bu işkenceler bize vız gelir. Yeter ki sen üzülme. Sen üzülürsen biz üzülürüz. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail etsin. Şeriatı, tarikatı, marifeti, hakikati tam yaşayıp adin cennetine girmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Rıza'an lillahil Fatiha.